Nasılsınız, iyi misiniz? Sizleri çok sevdiğimi biliyorsunuz değil mi? Bir salon dolusu Asım'ın nesli geleceğin büyük Türkiye'sine, bizi biz yapan, bin yıldır bu topraklarda yurt tutmamıza vesile olan büyük devlet adamlarına layık nesiller yetişecek ve ikinci bin yılda Türkiye'nin çok daha büyük yerlere gelmesine, dünyaya adalet götürmesine, barış götürmesine, kardeşlik götürmesine vesile olacak. İnşallah bu salonu dolduran siz kıymetli gençlerimiz yarının Türkiye'sini çok daha güçlü bir ülke haline getirecek ve hayır yarışında bu yarışta nasıl şampiyon oldularsa inşallah bundan sonra da Şampiyonlar Ligi'nin oyuncuları olacaklar. Biz size inanıyoruz. Size güveniyoruz.